Bakayım nasıl gözüküyormuş orada oturan. Bir de şöyle bakayım. Ya herkes böyle bu kadar güzel olsa, bu kadar şirin olsa. <laughs> Evet. Sayın Başkan. Madem koltuğa oturdun, dinleyelim bakalım.
Ee, önce e, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bize armağan eden Atatürk'ü saygıyla anıyorum. Ve bugün bana bu koltuğu veren başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, projelerim e, her mahallede bir kütüphane olabilir. Yani herkes kitap okuyabilir. Kitaplar e, insan, insanların arkadaşı olabilir. Ve sokak hayvanlarına yardım edebiliriz. Sokak hayvanlarına yardım ederken e, böyle benim e, e, projemde e, mamamatik diye bir proje kurdum. E, her şey plastik şişe atana bir öğünlük mama hediye oluyor.
Çok güzel. E, şahane fikir. Çok güzel. Mamamatik.
Bir de benim e, özel Tevfik Fikret Okullarında bir projemiz var. E, onun adı Küçük Eller Dünyayı e, Değiştirir Su Projesi.
Evet.
Ve halkın bu projeyi e, destekleyerek yani yardım etmesini, bilinçlenmesini istiyorum.
Çok güzel.
Ve çocuk meclisinin daha çok aktif olmasını istiyorum.
Tamam. Peki sen çocuk meclisine geldin mi hiç?
Gelmedi.
O zaman senin gelmen lazım. Sana biz tarihi söyleyelim, tamam mı? Sen gel çocuk meclisine, bu projeleri diğer akra- akranlarınla, diğer arkadaşlarınla bir paylaş bakalım. Ondan sonra da biz belediyenin ilgili birimlerine söyleriz, projeleri yapsınlar diye. Anlaştık. yedi yaşındasın.
Adım Sezgin Güney Kalkan.
Sezgin Güney Kalkan.
Evet.
Peki okula başladın mı?
Başladım.
Öyle mi? Okumayı öğrendin mi?
Öğrendim.
Gerçekten ilk ne okudun? Hatırlıyor musun?
Hayır.
Peki bir şey göstersem okur musun?
Okurum.
Mesela bak bakalım ne yazıyor kitabın üstünde. Şurada.
Nutuk.
Nutuk. Peki Nutuk ne biliyor musun?
Hayır.
Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı bir kitap, bize bıraktığı bir kitap. Bütün e, hatıralarını yazdığı, savaşta, sonrasında hatıralarını yazdığı bir kitap. Nutuk. Çok kıymetli bir kitap. Okumayı biraz daha hızlandırınca onu bir okursun bakalım. Tamam.
Tamam.
Peki ne olmak istiyorsun?
Var mı hiç aklında bir şey?
Var.
Söyle.
Futbolcu.
Süper. <laughs> Çok mu seviyorsun? Peki derslerle aran nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Başarılı mısın?
Başarılıyım.
Aferin sana. Peki o zaman sen anlat şimdi, ben seni dinleyeyim.
Ee, şey, siz okul için bir isteğim var.
Söyle bakalım.
Ee, şey, biz Mayıs'ta geziye gideceğiz ama servisimiz yok.
Eyvah eyvah eyvah. Nereye gideceksiniz?
Pikniğe.
Piknike. <laughs> Nereye pikniğe gideceksiniz?
Bilmiyorum.
<laughs> Peki kaç kişisiniz? Kaç tane araca ihtiyaç var acaba?
yirmi altı kişiyiz.
yirmi altı kişi. Tüm sınıf gidiyorsunuz. Peki okulun neydi? Okulun ismini hatırlıyor musun?
Evet.
Söyle.
Ömer Özkan İlkokulu.
Ömer?
Özkan İlkokulu.
Ömer Özkan, Özkan İlkokulu. Nerede bir, bu ilkokul?
Bayrak.
Bayraklı'da. Tamam. bir Mayıs'ta yirmi altı kişilik araç.
Evet.
Çok uzağa gitmezsiniz herhalde. Ha? Yakınlarda bir yerde. Tamam. <laughs> Ay süper.
Şimdi tokalaşmalım istersen.
Evet, şöyle yapacağız.
Kardeş,
Bayramınız kutlu olsun Sayın Başkan.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Evet.
Kardeşini de alalım. Geç.
Gel.
Aileyi de, aileyi de alalım.
Gel bakalım. Senin ismin ne? Kuzey, sen de çok yakışıklısın. Gel bakalım. Gel.
Kusura bakmayın, çok heyecanlandım. Çok soru soracaktım size.
Ya beni de mahvetti.
Özellikle bisikletlerinizle ilgili.
Dakika bir Hakan.
<laughs> Canım ya.
Evet. Teşekkür ederiz.
Tamam. Çok sevindim seni tanıdığıma, biliyor musun? İnşallah hep böyle yüzün gülsün. Anlaştık mı?
Ma- matematik.
Bilmiyorsun. Matematik. Ay süper. Peki seni dinleyelim bakalım. Sen ne söylemek istersin?
Bunu okuyayım.
Oku.
Değerli başkanım, sevgili arkadaşlarım. Öncelikle Ulu Önder Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarımla tüm, tüm şehitlerimize ve gazilerimize sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bu makamın gerçek sahibi sevgili başkanım Tunç Soyer'e bize böyle bir gururu yaşattığı için kendi adıma teşekkürü bir borç biliyorum. Bizlere ve güzel İzmir'imize verdiği değer için, spora verdiği değer için çok mutlu olduğumu da belirtmek istiyorum. Sayın Başkanım, Ömer Özkan İlkokulu'nun bazı talepleri olduğunu duydum. Bunlardan bir tanesini Size iletmek istiyorum. Talebimiz okulumuzun ses sisteminin yenilenmesidir. Belediyemizin yetkili birimlerinde talebimizin ye- yerine getirilmesini arz ediyorum.
<laughs> Arz eden dilini severim senin. Arz ediyormuş. Duydunuz mu arkadaşlar?
yirmi üç Nisan ile ilgili küçük bir şiir okumak istiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Atam söylediklerin kulağımda, nutuk hep başucumda. Bugün, yarın ve daima yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sayın Başkanım, halkın içinde biri olduğunuz için, samimi samimiyetiniz için, de, değerli vaktinizi bize ayırdığınız için, çocuk bayramını benim için daha da anlamlı kıldığınız için, için ve bana unutmayacağım bir anı yaşattığınız için size bir kez daha teşekkür eder. Bu onurlu makamda güzel İzmir'imizi nice seneler gururla yönetmenizi gönülden istediğimi belirtmek isterim. Hepinize teşekkür ederim.
Ben de sana çok teşekkür ederim. Nasıl böyle ışık saçıyor gözlerim biliyor musun? Gerçekten. Yani çok memnun oldum. Seni tanıdığıma da, senden bunları duyduğuma da çok memnun oldum. Ben de diliyorum ki pırıl pırıl böyle çok güler yüzle, çok keyifle yaşayacağım bir hayatın olsun. Ailenle beraber, arkadaşlarınla beraber. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İnşallah e, İzmir'de böyle bütün dünyanın tanıdığı bir bilim adamı olursun.
Teşekkür ederim.
Ay çok güzel. Hatırladım bu fotoğrafı. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Sağ olasın. Ben de şunları vereyim sana. Bunlar da sana küçücük bir hatıra bugünden. Tamam mı? Gerçekten süper bir şey bu ya. Çok sevindim seni tanıdığıma. Başarılar diliyorum. Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam canım.